Bu dersimizde web sayfalarına metin nasıl eklenir ve eklediğimiz bölüme göre nasıl davranış sergiler, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ekleme kısmı çok basit bir kısım. Direkt olarak istediğiniz metni design panelinden yazmanız mümkün. İlgili kodu doğru yere Dreamweaver yerleştirecektir. Yani body'nin içerisine yerleştirecektir. Herhangi bir şekillendirme yapmadığınız için direkt Dreamweaver body içerisine yerleştirdi. Split olarak görelim. İki tane yeri görelim. Bir metni yerleştirdikten sonraki copy paste gibi de yerleştirmeniz mümkün. Yerleştirdikten sonra bold özelliğini, italic özelliğini ve listeleme şeklini ki Enter hemen alt satıra geçiyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu işlemlerin hepsini panelden yapabilirsiniz. Hatta birinci satırı seçiyorum. Bir dışarıya, yani ilgili olan özelliği pasif yaptı. Tekrar ilgili özelliği bir sonraki bölüme geçirdi. Yani block note dediğimiz yapıyı buradan Properties bölümünden rahatlıkla kullanabiliyoruz. Eğer bunlar dışında bir özelliğe ihtiyacımız varsa mutlaka artık CSS teknolojisini kullanmamız gerekecek. Ki CSS'in HTML içerisindeki yapıları şekillendirmek için kullanacağımız bir teknoloji olduğunu biliyorsunuz. Biz design bölümünde ve Properties ile birlikte yaptığımız işlemlerin hepsinin kodlarını gördüğünüz gibi Dreamweaver kendisi yazdı ki Dreamweaver'ın amacı da budur zaten. İster design bölümü içerisinden istersek kod bölümü içerisinden yaptığımız işlemleri pratik bir şekilde uygulamamızı sağlayacak bir editör. Komple sildik. Design bölümü de klikleyerek de resetlemesini sağladık. Save ettikten sonra tekrar yazı yazıyorum. Bir yazı yazdım. Enter'la alt satıra geçtim. Yeni bir yazı yazdım. Body bölümüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi paragraf tagını kendisi otomatik olarak ekledi. Design bölümünde Enter yapmakla kod bölümünde Enter yapmak arasında farklar vardır. Kod bölümünde beyaz boşluklar dediğimiz ekranda seçtiğim alan tamamen beyaz boşluk ve hiçbir zaman uygulama tarafından dikkate alınmaz. Beyaz boşluklar kodları daha rahat okuyabilmek için girinti ve çıkıntılar yapmak. Örneğin body bir iç bölümde. Hemen seçiyorum, bir tab sekmesiyle bir iç bölüme geçiyorum. Bu şekilde bu alanda gördüğümüz beyaz boşluklar hiçbir zaman design bölümünde, yani son uygulama aşamasında dikkate alınmaz. Ama design bölümünde yaptığımız tüm işlemlerin bir karşılığı olarak HTML tagları yazılır. Buna dikkat etmek lazım. Yani design bölümünde yaptığımız işlemle kod bölümünde yaptığımız işlemin karşılığı farklı olabilir. Bunun dışında kodlarımı temizliyorum.
Ve aynı işlemi Ersin Enter Şengül olarak bir sonraki kod bölümünde yapıyorum. Ve save ettikten sonra gördüğünüz gibi design bölümüne gelince alt alta değil yan yana bulunuyor. Bahsettiğim gibi beyaz boşluklar dikkate alınmaz. Benim seçtiğim beyaz boşlukta arada seçtiğim beyaz boşluk bir tane boşluk karakterini destekler. Bunun dışındaki karakterleri desteklemez. Bunun için mutlaka ekranda Enter yapıyorum ve kod bölümüne gelince paragraf tagını da yerleştirmiş oluyor. Metin yerleştirmek copy paste olarak da metni rahatlıkla yerleştirebilirim. Web browser içerisinde lipsum.com sitesini açtığımızda ki burada örnek herhangi bir şekilde size sıkıntı yaratmayacak uzun metinlerinizi ve ortak kullanılan metinleri diyebileceğimiz yapıları burada kullanabilirsiniz. Türkçe bölümünü seçtikten sonra metni kopyalıyorum. Listeler oluşturalım, daha sağlıklı olacak. 10 satırlık bir liste oluşturulmasını sağladığımda bana uygun olan listeyi seçecektir gördüğünüz gibi. Belli bir alanını alalım. Ctrl C ile kopyalayalım. Dreamweaver'a gelelim. Ve Dreamweaver'da öncelikle silelim. Bu bölümleri temizledikten sonra artık yapıştıralım. Ctrl V ile ki kopyalama işlemini yapmamışız. İki işletim sistemi kullanınca bu sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Birinde elma, birinde kontrol kullanılınca işletim sistemleri arasında farklılık yapıyor. Ctrl C ile kopyaladık. Dreamweaver'a geldik ve yapıştırma işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi ekranda gördüğümüz şekilde kopyalama işlemini yaptı. Yani listeli şekilde li'lerle listeleme işlemini yaptı. Browser'da test ettiğimizde Safari ile test edelim ve save ettikten sonra tabii ki gördüğünüz gibi direkt olarak design bölümüne kopyaladığımda mevcut olacak karakterlerle ilgili, metinlerle ilgili olan listeleme, paragraf başı, tab sekmeleri gibi işlemleri rahatlıkla destekler. Design bölümüne kopyaladığımızda. Ctrl Z ile geri alıyorum. Bir de aynı kopyalama işlemini body içerisine kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi direkt metin olarak aldı. Hiçbir ayıraç yok, hiçbir kod desteği yok, hiçbir listeleme yok. Bu şekilde kod içerisine kopyaladığınız ile design bölümüne kopyaladığınız yapı arasında fark vardır. Design bölümü alabileceği bütün özellikleri, paragraf, listeleme gibi, bold, italik gibi özelliklerin, font type gibi özelliklerin hepsini alır. Bu tip şeylere dikkat etmek lazım. Yani kopyaladığımız yerin karşılığı farklı olabilir.